Herkese merhaba. Beni Instagram'dan takip edenler bilir ki bir süredir annem ve kardeşim bizdeler. Bu süre içerisinde anneme çok güzel sohbetler etme fırsatı buldum. Ben de birçok kişi gibi annemin tecrübelerine ve görüşlerine çok fazla değer veriyorum. Annem geçmiş hatıralarını ve tecrübelerini anlattıkça bu hafta bir aydınlanma geldi. Özellikle minimalizm konusunda. Aslında benim ve benim gibi birçok kişinin savunduğu minimalizmin temeli annelerimizin kuşağına dayanıyormuş. Benim çocukluğumdaki gibi memur veya işçi çocukları olanlar, 3-4 kardeş aynı evde yaşayanlar, o dönemin meşhur olan lojmanlarında çocukluğu geçenler beni çok iyi anlayacaktır. Aslında ben burada sözü anneme vermek istiyorum. Annemi konuşturmak istiyorum. Sayın annem Garibe Uçak. Hoş geldin anneciğim.
Hoş bulduk.
Anneciğim, şimdilerde çok popüler olan bir laf var, biliyorsun benim videolarımda da çok kere bahsettim. Minimalizm ve sade yaşam. Sizin döneminizde böyle şeyler var mıydı? Duymuş muydunuz hiç böyle şeyleri?
Ya minimalizm diye bir şey duymamıştık ama tasarruf vardı, geçinme vardı. Ya bir memur maaşıyla idare etme vardı. Şimdiki adıyla minimalizm olmuş. Yani bir memur maaşıyla üç çocuğu geçindirebiliyorduk. Alacağımız şeyleri daha çok kaliteli olsun diye araştırıyorduk. Yani bir çocuğun kıyafetini üç çocuğa giydirebiliyorduk. Şimdi biraz imkanlar çoğalınca yani bu çok fazla alım gücü fazla olunca kendilerini durdurmak için bir akım başlatmışlar. Adına da minimalizm demişler.
Anne, sizin döneminizdeki evler nasıldı? Yani biz şimdi evleri eşyalarla dolduruyoruz, sonra onu boşaltmakla uğraşıyoruz ya. Sizin zamanınızda nasıldı bunlar?
Aslında ben yaşadığım dönemi biraz size anlatabilirim. Geçmişe biraz dönebilirim.
Çok seviniriz. <laughs>
Dönebilirim ya. Hani benim evlendiğim zamanlarda biz birlikte oturuyorduk. Ve ilk çocuğum olana kadar da bir tek bir odada yaşıyorduk. Ve çok mutluyduk. Yani bir parça eşyada mutlu olmayı biliyorduk. Şimdiki gençler koca koca evlerde oturuyorlar. Evleri dolduruyorlar eşyaları. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Mutlu da olamıyorlar. Yani parayla mutluluk olunmaz. Biraz daha tasarruf etmek için biraz daha akıllı davranmak lazım.
Lazım.
Biraz daha mantıklı alışveriş yapmak lazım. Biraz daha araştırıp kaliteli, ucuza nasıl hani tasarruf edebileceğimi yer almak lazım. Yani biz bir ürün alıyorduk, bir kazak alıyorduk, üç çocuğu büyütebiliyorduk o ürünle. Kendimiz de üretebiliyorduk. Kendimiz de üretim içinde yani çalışmıyorduk ama gelen kazancımıza kazanç katıyorduk. Yani bir aylıkla 4-5 nüfus geçinebiliyorduk. Çok da mutluyduk.
Ama şimdi 5 kişi çalışıyor. Yani kendilerine yetemiyorlar. Yani bir çılgınlık var, bir alışveriş çılgınlığı var. İnsanların ihtiyacı olmayan şeyleri de alıyorlar ve ne yapacaklarını bilmiyorlar. Bence hani herkes kendi ihtiyacı olduğu kadar alırsa hem tasarruf olur, hem minimalizme gerek kalmaz, hem de yani bir sürü bir sürü ihtiyacı olan insanlar var. Sadece kendimizi düşünmemize gerek yok. Yani bu kadar alıp da çöpe atmanın da gerek yok. Eğer biraz tasarruf edebilsek, biraz etrafımızı görebilsek hem daha mutlu yaşarız, hem tasarruf etmeyi öğreniriz, hem çocuklarımıza örnek oluruz. Şu anda hiç iyiye gitmiyor. Şu anda gençler ne yapacaklarını bilmiyorlar. İşte biraz uyanıp da hani minimalizm yapmak için tasarrufa yöneliyorlar. İnşallah böyle devam eder. Gelecek nesiller biraz daha bilinçli harcamayı öğrenirler. Biraz daha tasarruf etmeyi öğrenirler. Mutlu olmayı öğrenirler inşallah. Sizin anlattığınız minimalizm mi, sade yaşantı mı bilmiyoruz ama biz hayatımızda bunları zaten uyguluyorduk. Biz böyle yaşıyorduk. Siz de sadeleşseniz iyi olur.
Anneciğim <laughs> teşekkür ederim bize verdiğin tavsiyeler için. Bizimle beraber olduğun için çok teşekkür ederim. Var mı söylemek istediğin bir şey, bize yapmak istediğin bir tavsiye?
Ben de teşekkür ederim. Çok bu minimalizm denen şeyi çok güzel yakalamışsınız. <laughs> Hayatınıza sürdürmenizi istiyorum. Bütün gençlere çok güzel örnek oluyorsunuz. Ben teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Teşekkür ederiz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.